Canlı yayına e, hoş geldiniz. Birazcık e, sizinle dertleşmek istiyorum aslında. E, seçmen eğilimleri konusunda e, bazı değerlendirmelerde e, bulunmak istiyorum. Çünkü bazı gözlemler birikiyor. Bu biriken gözlemleri artık sayılı günler kaldı on dört Mayıs'a. O yüzden e, on dört Mayıs'a giden süreçte seçmen eğilimleri nereye doğru evriliyor, kim kazanacak, kim daha kazanmaya daha yakın, kim önde götürüyor yarışı, ipi kim göğüsleyecek, bunları birazcık sizlerle paylaşmak istediğim için karşınızdayım. Tabii e, siz de e, yazarsanız sevinirim. Murat Atasungur gibi e, ve yazarsanız sevinirim. Çünkü niye yazarsanız sevinirim? Sizlerin de görüşleri önemli ve kıymetli. Ve o görüşler çerçevesinde Mustafa Genç de yazmış bu arada. Selam diye. Evet, herkese selam olsun. Tabii başlığı şöyle açtım. Bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy İşçi Partisi'ne diye açtım. Biraz sonra bütün bunun ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. C H P nereye gidiyor, İşçi Partisi nereye gidiyor, AK Parti'de durum nasıl, Milliyetçi Hareket Partisi nereye doğru evriliyor, Büyük Birlik Partisi, İyi Parti, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, hepsini e, sizinle değerlendireceğim. Ama tabii bazen diyorsun ki söyle gitsin diyorsun. Sonra da bir düşünüyorsun ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin diyorsun. O yüzden bazen tabii git gel yaşıyorum. Bazen konuşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Anlatmam gereken şeyler birikiyor. Bunları sizlerle, dostlarla. Çünkü ben biliyorsunuz burada bir kişiye anlatıyorum. O da şu anda yayında ve beni izliyor, beni dinliyor. O yüzden ben onu anlatıyorum. Gerisi benim umurumda değil. O yüzden de bazen susmak istiyorum, bazen konuşmak istiyorum. Şimdi de sizinle konuşmak için karşınızdayım. Tabii şöyle bir baktığımızda e, dedem anlatırdı eskiden. Kasapların e, kavgasında koyunların taraf tutması sonucu değiştirmez derdi. Kasapların tartışmasında koyunların taraf tutması sonucu değiştirmez derdi. O yüzden aslında Kılıçdaroğlu mu kazanacak, Erdoğan mı kazanacak, Sinan Oğan'a mı oy vereceğiz, Muharrem İnce mi derken işte bizim akıbetimiz, yani seçmenin akıbeti değişmeyecek. Kim kazanırsa kazansın çok değişen bir şey olmayacak. O yüzden de ben E, hep seçmen tavrının şöyle olmasından yanayım. Sürekli her, her beş yılda bir yerel yöneticisini de merkezi yöneticisini de değiştirebilen bir seçmen profiline sahip olduğumuz zaman işte o koyunların, yani seçmenlerin daha fazla kazançlı çıkabileceğine dönük bir kanaate sahip olmuşumdur her zaman için. O yüzden e, bunu bir tarafa e, yazmakta e, fayda var. Ama diğer taraftan da erkekler tuvaletine sevdiği kadının adını yazıp sonra o kişinin erkekler tuvaletine girmeyeceğini algılayamayan insanların bu ülkede ne olup bittiğini nasıl algılamasını bekleyebiliyoruz? Bu soru da önemli soru işaretlerinden birisi bu seçime giderken. O yüzden de bir refleks bekliyoruz. Yani yarına dönük seçmenden bir refleks bekliyoruz. O refleks de nasıl gerçekleşecek? Nereden gerçekleşecek? Nasıl bir e, ivme kazanacak? Bir tsunami ya da bir tarafı kazandırırken bir tarafı kaybettirecek mi? Ya da yüzde elli ellilik bir oy oranına noktasına getirip işte kazananın kazandım diyemeyeceği, kaybedenin kaybettim diyemeyeceği bir noktaya mı evirecek? Bütün bunları bu seçimde göreceğiz. Ama ben diyorum ki e, bu seçim ilk turda sonuçlanmasın. Ki şu anki verilerde, seçmen eğilimleri de bu seçimin ilk turda sonuçlanmasının çok mümkün olmadığını gösteriyor bize. Yani ne Kılıçdaroğlu ne de Erdoğan şu anda birbirlerine karşı ezici bir üstünlük sağlayabilmiş durumda değiller. Neredeyse başa baş bir yarış gerçekleşiyor ve hatta benim izlenimlerime göre Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan bir adım daha öndeymiş gibi bir hissiyata e, kavuşuyorum. Konuştuklarımdan, gözlemlerimden, araştırmacılarla, anketçilerle yaptığım değerlendirmelerden çıkarttığım sonuç bu. Ama dediğim gibi yani ilk turda bu seçim sonuçlanmayacak gibi bugünkü fotoğraf itibariyle. Tabii sonuçlansa bile ben şunu istiyorum. Nasıl İstanbul'da yapılan yerel seçimlerde sekiz binliği kabullenmeyince sekiz yüz binlik bir fark oluştu. O yüzden ben bu seçimde de Kılıçdaroğlu da kazansa, Erdoğan da kazansa, Muharrem İnce de kazansa, Sinan Oğan da kazansa, herkesi kazanma ihtimali var görerek söylüyorum. En az sekiz yüz binlik bir farkı biri diğerine yapmalı diye düşünüyorum ki en azından kazanan kazandık diyebilmeli, kaybeden de kaybettiğini anlayıp köşesine çekilmesini ya da bundan sonraki siyasi e, geleceğiyle ilgili kararını o şekilde vermeli diye düşünüyorum. Talha Kamalı da geldi. Hoş geldin Fatin abi demiş. Ben de hoş bulduk diyorum. Yusuf K da bizimle birlikte. on beş Temmuz sonrası adımıza toplanan yardım paralarını bizlere dağıtmadılar. Para da enflasyon karşısında eridi gitti abi diyor Yusuf K. O paradan haberim yok. Deprem parasından haberim yok. Konut parasından haberim yok. Benim paradan haberim yok. Sadece benim gördüğüm e, alım gücünün düştüğüyle ilgili, hızlı bir şekilde eridiğiyle ilgili ve bu alım gücündeki düşüş acaba on dört Mayıs'taki seçimde sandığa nasıl yansıyacak, ben onu merak ediyorum. Sonra Kahramanmaraş merkezli on bir vilayetimizi, on bir kentimizi etkileyen depremin sonuçlarının sandıkta nasıl ortaya çıkacağını merak ediyorum. Yani o kentlerde Adıyaman nasıl bir refleks gösterecek? Kahramanmaraş nasıl tavrını sandıkta gösterecek? Ya da Hatay, ya da Malatya, ya da Osmaniye, ya da Adana, ben bunları merak ediyorum. O yüzden de o de, on beş Temmuz sonrası adımıza toplanan yardım paralarının ne olduğunu bilmiyorum. Parayla işimiz yok bizim. Biz sadece anlatacağız ve anlattıklarımızın üzerinden yürüyeceğiz. Ama bugün fotoğrafa baktığımda ben Türk siyasetinde maalesef ki maalesef arkasından gidilebilecek bir siyasi lider, arkasından gidilebilecek bir siyasi parti, arkasından gidilebilecek bir ideolojinin olmadığı bir dönemi, bir seçim dönemini yaşadığımızın altını çizmek istiyorum. Maalesef ki maalesef Türkiye'de şu anda arkasından gidilebilecek, arkasından e, düşünülebilecek, arkasından koşulabilecek kişinin, partinin, ideolojinin olmaması ne kadar acı bir fotoğrafla karşı karşıya olduğumuzun bence çıplak göstergesi. O yüzden bunun altını, bunu ben sadece bunu ben söylemiyorum. Bunu e, nabız tuttuğum, konuştuğum, e, hangi kime oy verecek diye sorduğum e, vatandaşlardan, yurttaşlardan aldığım izlenimler neticesinde, çünkü seçmen şu anda kararsız ve kararsızlığı da en üst seviyede, ne yapacağını bilemiyor. Yani tıpkı, bilmiyorum hiç içtiniz mi? Yani içki içtiniz mi bilmiyorum. Ee, ya da içmemiş olabilirsiniz ama e, sarhoş görmüş olabilirsiniz. Ben çok sarhoş gördüm. Yani e, içtikten sonra e, nereye gideceğini bilmeyen, evinin yolunu bilmeyen, e, nasıl gitmesi gerektiğini bilmeyen, neredeyse taksiye bile binmesini bilmeyen, cebinde para olduğu halde nereye gideceğini bilmeyen sarhoş gibi Bugün de on dört Mayıs'a giderken de seçmen benzer bir tabloda. Yani seçmen şu anda sarhoş ve kime oy vereceğini bilmiyor. Yani bunu şöyle e, sınıflandırmıyorum. Yani Cumhur İttifakı'nın seçmeni biliyor da Millet İttifakı'nın seçmeni bilmiyor demiyorum. Millet İttifakı'nın da seçmeni bilmiyor, Cumhur İttifakı'nın da seçmeni bilmiyor. Bu iki ittifakın dışında kalan seçmen de şu anda on dört Mayıs'a giderken nasıl oy vereceğiyle ilgili bir kanaate bugün itibariyle henüz sahip değil. Bakın şu anda on altı Nisan'dayız. Neredeyse bir aydan az bir zaman kaldı şu anda on dört Mayıs seçimlerine. Tabii Yüksek Seçim Kurulu nasıl bir seçim yapacak? Seçimde nasıl bir e, paylaşımda bulunacak? Bunları biliyor mu bilmiyor mu? Onları da bilmiyoruz açıkçası. Çünkü şu, seçmen bu seçim sisteminin nasıl bir seçim sistemi olduğunu da bilmiyor. Mesela çok basit bir iki örnek vereceğim size. Şimdi İYİ Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi, Ye-, e, Yeniden Refah Partisi gibi partiler için yüzde yedi diye bir baraj yok. Yani bir seçmen Kılıçdaroğlu'na oy verip Büyük Birlik Partisi'ne, Yeniden Refah'a ya da Milliyetçi Hareket Partisi'ne ya da İYİ Parti'ye oy verebilme ya da diğer partilere oy verebilme hakkına sahip. Önce bunun altını ciddi ciddi çizmekte fayda görüyorum. Yani bir seçmen isterse Kılıçdaroğlu'na oy verip diğer taraftan Türkiye İşçi Partisi'ni destekleyebilir. Ya da Erdoğan'a oy verip ille götürüp oyunu AK Parti'ye vermek zorunda değil. M H P'ye verebilir, İYİ Parti'ye verebilir. Hatta götürüp C H P'ye bile verme hakkına sahip. Önce bunun bir altını çizmekte fayda görüyorum. Çünkü niye? Fatin Bey, ittifakları kimse beğenmiyor. Hangi ittifaka vereceğini bilmiyor ama hangi ittifaka oy vermeyeceğini çok iyi biliyor insanlar demiş. Ben tam bu kanaatte de olduğuna dönük bir e, noktada değilim. Ama e, Hasan Cemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açacakmış. Frank giyip diyor Talha. Doğru söylüyor. En yaşlı üye büyük olasılıkla seçilirse Hasan Cemal olabilir. Yani ye, e, Yeşil Sol Parti'den, yani dünkü H D P'li birisi yeni dönemde parlamentoyu açan en yaşlı üye sıfatıyla parlamentoyu açabilir. Siyasal İslamcı, siyaset her konuda çürümüşlük sergiliyor. Türkiye artık siyasal İslamcıları taşıyamıyor diyor Murat Atasungur. Ben işte sadece siyasal İslamcıları değil, bugün Kemalistleri de taşıyamıyor. Bugün kendisine sol sosyal demokrat diyenleri de taşıyamıyor. Biraz sonra söyleyeceğim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verip de e, diğer taraftan milletvekilliğinde C H P'yi tercih etmeyip İşçi Partisi'ne tercih edecek insanları söyleyeceğim. Hatta bunlar arasında Menderes'in avukatı diye ünlenmiş isimlerin de olduğunu söyleyince belki şaşıracaksınız diyorum. Ama böyle bir e, şu anda bir çoğunluk var ve C H P'ye C H P'ye oy vermek yerine, milletvekilliğinde C H P'ye oy vermek yerine Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na oy verip ama e, milletvekilliğinde Türkiye İşçi Partisi'ne gidecek bir çoğunluk var. Niye? Bu çoğunluğun ana temel sebeplerinden birisi şu. O sebeplerden birisi de şu. Önce onu söyleyeyim. Hemen e, altını e, yayındayız, yayında. Yayında olduğumuzu bazıları bakın şu anda yayını görüyorlar ve gördükleri halde beni arıyorlar. Canlı mı değil mi diye. Bu canlı, canlı yayın. Canlı yayın. Lütfen e, arar mısın e, şu e, yayında olduğumu bir mesaj atarsan e, sevinirim. Şimdi e, şunu e, söylüyorum. Bir oy Kılıçdaroğlu'na verip bir oy İşçi Partisi'ne verecek çoğunluk. Çünkü niye? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, listelerinin içerisinde Deva Partili, Saadet Partili, Gelecek Partili, hatta e, Demokrat Partililere oy vermek istemeyen bir çoğunluk var. İşte Menderes'in avukatı bile bugün Demokrat Partililerin olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesine oy vermek yerine İşçi Partisi'ne e, oy vermeyi tercih eder bir noktadaysa, işte yeni dönemde parlamentoda ciddi anlamda üç değil belki otuz Türkiye İşçi Partiliği görmek mümkün olacak. Nasıl ki Millet İttifakı'nda bir oy Kılıçdaroğlu'na bir oy İşçi Partisi'ne diye bir e, şu anda e, alabildiğine bir rüzgar yürüyorsa, maalesef Cumhur İttifakı tarafında bu belirsizlik, sarhoş seçmen daha yoğunlukta. Maalesef onlarda bir oy Erdoğan'a bir oy M H P'ye diyenler var gibi ki iki bin on sekizde de böyle bir çoğunluk vardı. Ama bu maalesef şu anda bir oy Erdoğan'a, bir oy Büyük Birlik Partisi'ne, bir oy Erdoğan'a, bir oy Yeniden Refah'a şeklinde evrilebilmiş değil. Eğer evirebilirlerse bunu Büyük Birlik Partililer ya da Yeniden Refah Partililer ya da M H P'liler ciddi anlamda AK Parti'nin çıkartacağı milletvekillerinden büyük oranda bir pay sahibi olabilme şansına sahip olurlar diye düşünüyorum. Ee, oylar Sadullah Ergin'e, hadi bakalım. Erdem Atay yazmış, sağ olsun diyor. Fatin Bey, ittifakları kimse beğenmiyor demişti biraz önce okumuştum Mehmet e, Tevfik Güler'in değerlendirmesini de. Ama dedim ya, şu anda e, bir e, e, karambol var ve insanlar nereye oy verecekleriyle ilgili bir karar vermiş durumda değiller. O yüzden de gidiyor geliyorlar. Hatta e, Muharrem e, İnce ya, ya da Sinan Oğan'ın da ciddi anlamda oy almasını bekliyorum ben. Yani partileri ya da kendilerini ittifakın adayı olarak e, ortaya çıkartan partiler oy almasalar bile, oy alamasalar bile, yeterince oy alamasalar bile Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın da e, bugün itibariyle ciddi anlamda Cumhurbaşkanlığında oy alma seçenekleri şu anda milletin önünde duruyor. Ama dedim ya, e, bugün ittifaklara baktığımızda Millet İttifakı'na altılı ittifak, yedili e, ittifak diye eleştiriyorduk. Ama diğer taraftan Cumhur İttifakı'nın içerisinde de işte Demokratik Sol Parti'den Hüdapar'a kadar o kadar çok seçenek oluştu ki orada da bir altı hatta yedili bir masa, yedili bir sandalye, yedili, yedi siyasi eğilimin bir arada olduğu bir e, fotoğraf ortaya çıktı. Tabii şunu söylüyorum, e, bugün Türk siyasetindeki fotoğrafa baktığımız zaman dün Madımak'ı yaktığı ya da yakılmasına göz yumduğu dile getirilen siyasi hareket ile e, Madımak'ta yananları savunanların aynı yerde olması ya da dün Merve Kavakçı'ya bu kadına haddini bildirin, burası devlete meydan okunacak yer değildir diyen Bülent Ecevit'in partisi Demokratik Sol Parti'nin bugün e, Merve Kavakçı'nın bir dönem milletvekilliği yaptığı, hatta kız kardeşinin halen milletvekili olduğu, herhalde yeni dönemde de aday yapılmadığı bir siyasi hareketle ittifak kurup genel başkanlığı milletvekili yaptıracak olması, işte bütün bunlar akıllara birçok soru işaretini beraberinde getiriyor diye söylüyorum. Tabii tatlı bir yalan söyleyince on kişi seni e, alkışlar. Acı bir gerçek söylerseniz sekiz kişi sana saldırır ama kalan iki kişi en azından sorgulamaya başlar. İşte o iki kişiye selam olsun diye bu yayınları gecenin bu saatinde bile olsa yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim dedikten sonra benim anlatacaklarım şu anda bu kadar. Diyorum ki e, bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy e, İşçi Partisi'ne Millet İttifakı'nda ciddi anlamda yürüyor ve büyüyor. Eğer bu ve buna benzer bir kampanya Cumhur İttifakı'nda da yürürse orada da İşçi Partisi'ne benzer bir parti, bir eğilim ortaya çıkabilir ki Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı ile ilgili bir televizyon kanalında söylediği iddialar hem İşçi Partisi'ne hem Büyük Birlik Partisi'ne yaradı aslında. Ve burada iki kutup birbirini itse de diğer taraftan kendilerine dönük bir kümelenme oluşmaya başladı. Yani İşçi Partisi işte gördünüz mü faşist bunlar, bunlardı, bunlar da size söylediklerimiz derken kendisinde bir e, seçmenin toparlanmasını sağlarken diğer taraftan da ülkücü, milliyetçi ve vatansever diye nitelendiren bir güruh da Cumhur İttifakı'ndaki bir vatandaş grubunun da Büyük Birlik Partisi'ne doğru eğilim gösterdiğini söylemekte fayda var. Ama burada en sürpriz olacak partilerden ikisi bence birisi İyi Parti, birisi Milliyetçi Hareket Partisi. İyi Parti'nin e, görülenden daha az oy alma ihtimali yüksek. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin ise e, özellikle Erdoğan'a oy verip AK Parti'den memnun olmayan seçmen için önemli bir seçenek olduğu ve iki bin on sekizde de bunun faydasını ciddi anlamda gördüğü, bu seçimde de benzer bir fotoğrafla karşı karşıya kalma olasılığını yüksek e, görüyorum dedikten sonra. Şimdi şöyle bir sorulara da bakacağım. Hemen kimler ne yazmış diye. E, hemen T K P daha iyi, daha milli diye söylüyor. Mesela ben bunu geçen yayında da söylemiştim. Belki hatırlayanlar, bu T K P ile İşçi Partisi arasındaki farkın ne olduğu, niye ayrıldıkları, niye ayrıştıklarıyla ilgili bir bilgi maalesef e, yok. Diğer taraftan İdris Naim e, İyi Parti'de diyor. O yüzden söylediğim şu, bugün seçmen, işte o sarhoş diye nitelendirdiğim e, seçmen, aslında sarhoşluğu sadece bir benzetme amaçlı kullanıyorum ama bir kararsızlık var. Bir nereye doğru evrileceğine dönük e, bir halen bir beklenti içerisindeki olan seçmen nereye oy vereceğini bilemiyor. İyi Partili İyi Parti'den memnun değil. AK Partili AK Parti'den memnun değil. E, C H P'li C H P listesinde Sadullah Ergin'i görünce feveran ediyor. İşçi Partisi'ne gidiyor. E, diğer taraftan diğer partilerdeki adayları ise saymak dahi e, istemiyorum. Ve seçmen aslında bugün yeni bir umut olabilecek, tıpkı iki bin ikideki AK Parti'nin geldiği gibi yeni bir umut olabilecek bir siyasi hareket, bir siyasi lider görebilseydi belki de bugün hepsini, hem C H P'yi hem AK Parti'yi kenara itip yeni bir soluk, yeni bir nefesle, yeni bir yüzyıla, yeni bir liderle, yeni bir partiyle gidebilme şansı olabilecekti. Ama bu şansı bugün itibariyle e, kaybetmiş e, durumdayız. Hiçbir fark yok diyor. Fraksiyonların yasak olmasından, komünizm geleneğinden hemen ayrı parti kuruyorlar demiş. Ben öyle düşünmüyorum. Bunlardan birisi Atatürk'ü seviyor. Bu T K P Atatürk'ü seviyor. İşçi Partisi sevmiyor olabilir. Ya da İşçi Partisi Atatürk'ü çok seviyordur. E, T K P sevmiyor olabilir. Bence bunun ayrımını şu ana kadar kimse sormadı, kimse sorgulamadı. Belki de C H P'lilerin bile, yani Atatürkçü olup e, İşçi Partisi'ne oy vermek isteyen C H P'lilerin bile bunu sorgulamadıklarını düşünüyorum. Sadece şu anda makyaja gidiyorlar ve oylarını C H P'ye vermek yerine e, bir ölçüde İşçi Partisi'nde e, bütünleştirmenin yolunu arıyorlar. Ama gördüğüm şu, mikseri çalıştırdı seçmen ve şu anda ne zaman pompalayacak bunu merak ediyorum ben. Kısa süre sonra da daha bu pilavın çok su e, kaldıracağını, bu köprünün altından daha çok suların akacağını söyleyerek bu yayını isterseniz, isterseniz yavaş yavaş e, kapatalım. Zafer Eralan da geldi. Bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy sana Fatin demiş. Evet, bir oy e, bana verdi e, ama maalesef ben aday değilim ve şükürler olsun ki şu yaşıma geldim. Bu yaşıma kadar hiçbir siyasi partiye e, üye olmadım, olma gereksinimi duymadım. Bu da e, benim e, gurur hanemde yazılacak e, unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum. O yüzden de e, yayının başında söylemiştim ya, tekrar edeyim. Dedemin güzel bir sözüydü bu. E, derdi ki kasapların kavgasında koyunların taraf tutması sonucu değiştirmez derdi. Ben de bu noktadayım. O yüzden de ben on dört Mayıs'ta yine şu an için oy verecek parti, oy verecek lider olduğuna dönük bir kanaate sahip olmadığım için halen sandığa gidip gitmemekte e, bir e, heyecan bekliyorum. Eğer o heyecan gelirse işte o zaman e, oyumu Kılıçdaroğlu'na ya da Erdoğan'a ya da C H P'ye ya da diğer partilere ya da M H P'ye, Büyük Birlik Partisi'ne ya da Yeniden Refah Partisi'ne hangisine verip vermeyeceğimle ilgili bir kanaat oluşabilir. Ama bugün itibariyle bu kanaat bende oluşmuş değil. O yüzden de ben de kendimi biraz önce nitelendirdiğim sarhoş seçmen statüsünde görüyorum dedikten sonra e, Bülent Atak da geldi. Bir oy da benden Fatin Bey demiş. Bülent Atak da oyunu bana verenlerden birisi. Ben de sizlere veriyorum. O yüzden o her biriniz benim için çok kıymetlisiniz. Murat Atasungur hemen bir araştırma yapmış. Paylaşayım. Tip küreselci sol, T K P ulus devlet yanlısı sol diyor. Evet, bu doğru olabilir. Bakın bu doğru olabilir. Ee, bu, bu, bu doğru olabilir. Ekrandan e, uzaklaşmayın lütfen demiş Bülent Atak. Merak etmeyin. Ben e, buradan da olsa işte Bülent Atak'a, Murat Atasungur'a, e, Zafer Bey'e, e, Talha Bey'e hepinize sesleniyorum ve bu video öyle yerler tarafından izleniyor ki siz bile e, bazen hayrete düşersiniz. O yüzden ben iznimi aldım. Herkes her şeyi söyleyemez ama Fatin Dağıstanlı her zaman her yerde bildiğini söylemeye devam eder.